Efendim, ülkemizin her başarısında, her gururlandığımızda bizim önümüze böyle Türklerin Ermeni soykırımı şöyle yapıldı, böyle yapıldı diye temcit pilavı gibi önümüze süren bir Avrupa veya diğer ülkelere bizim de asıl soykırımın Kırım'da olduğunu unutmadığımızı, unutursak kanımızın kuruyacağını söylememiz gerekiyor, haykırmamız gerekiyor. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dördü unutmadık. Daha sonra yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıyı unutmadık. Musa'nın kendisini Kırım'a yerleşmesi için oraya gittiğinde yaktığı günü unutmadık, izin verilmediğinde. Ve orada ey güzel Kırım diyen ninelerimizi, dedelerimizi, vatanına hasret kalanları hiç unutmadık. Ey güzel Kırım. Aluştadan esken yeller yüzüme vurdu. Balalıktan osken evge köz yaşım düştü. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret kaldım ey güzel Kırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret kaldım ey güzel Kırım. Bahçaların meyvaları bal ile şerbet, Sularını içe içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret kaldım ey güzel Kırım. Ben bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma doyalmadım. Vatanıma hasret kaldım ey güzel Kırım. Ararara.
Of, ah, ah. Balaça vatanıma dep köz yaşın döker. Kartlarımız hemen yayıp dualar eder. Ben bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret kaldım ey güzel Kırım. Ben bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret kaldım ey güzel Kırım.